Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Renault'daydım. Renault Megane'ın Touch modelini sizlerle beraber kısa bir şekilde incelemek istedim. Araç çıkalı çok uzun zaman oldu. Şöyle bir güzelce size kısa bir video yapmak istedim. Fiyatından bahsedeyim. Donanımlarından dilim döndüğünce göstermeye çalıştım. Umarım izlerken keyif alırsınız. Lütfen kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Emeğimize karşılık. Türkiye'de ilk çekiyorum şu an bunu. E, videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Buyurun videoya geçelim. Araçla ilgili yorumlarınızı da yorumlarda bekliyorum. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımızda bir Touch Megane var. Bu aracı kimse daha çekmemiş. Bulunamayan bir araçtı. Bulmuşken ben de size şöyle bir göstereyim dedim. Bu araç Touch arkadaşlar. Yeni Megane'da neler değişti? Şu alt taraftaki tamponlarda bir değişiklik var. Burada sis farı var, bakın bu opsiyon bu arada. Farlarımız, mercekli bir farlar var burada. Uzunlar hala şöyle göründüğü üzere sarı. Onlarda bir değişiklik, mercek yok ama kısalarda mercekler var arkadaşlar. Ön taraftan böyle görünüyor araç. bir beş litrelik dizel. Jantlarımız en azından kapak bir jant yok. <laughs> Efficient Grip olarak adlandırılan Goodyear'ın lastikleri var üzerinde. Kaç inçmiş ona bakalım isterseniz. iki yüz beş, elli beş, on altıymış lastikler. En azından arkalarda kampana yok yani. <laughs> O da iyi yani, olması lazım. Tabii fiyat böyle olunca birazcık sıkıcı. Anahtarsız giriş var gördüğünüz üzere. Anahtarsız çalıştırma var. Kapı kollarının üzeri krom kaplı. Camlarda krom kaplı malzemeler var. AdBlue'su vardır bunun. Dizel olduğu için zaten artık zorunlu. Arka burada tamponumuzda farklılıklar var. Difüzör kısmımızda. Çakma egzoz çıkışları var gördüğünüz üzere. Bir süspansiyona da bakalım isterseniz sizlerle. Oy, şöyle bir eğileyim. Torsiyon tipi süspansiyon var, zaten görüyorsunuzdur muhtemelen. Stepne buradan görünüyor. Aa. Bu biraz sıkıntı değil mi? Bagajın içinde ne bileyim biraz sıkıntı gibi geldi bana bu. Arkada park sensörleri bu donanımda var. Arka tarafta burada bir kameramız var. Bu da opsiyon arkadaşlar. Taçta gelmiyor. Bagajı şuradan açıyorsunuz. İlk seri Megane'larda bagaj açma tuşu yoktu. Sonradan eklendi onlar. Stoplar L E D. Arkadan böyle görünüyor. O stepne bu arada birazcık kafamı karıştırdı. Bagaj açılmıyor bu arada, o yüzden açmadım, kusura bakmayın. Şöyle binelim içine aracın. Arka kapıların üstü sert tabii, bunlardan bir şey beklemiyorduk. C sınıfı bir sedan bu. O yüzden bir şey beklemiyordum. Ama şunların içinde bir kaplama olabilirdi. Sanki ilk serilerde vardı, en altında, tabanında vardı. Kolunuzu koyduğunuz yer burada yumuşak. Bir süngerimsi kumaşla kaplı. Üstler de aynı şekilde. Ama birazcık küçük, onu söyleyebilirim. Sadece dirseğinizi koyabilirsiniz. Burada içeriği işte renklendirmek için kapı kolu krom. Burada bir tane gam metalimsi bir malzeme kullanılmış. Başka da pek bir şey yok. Bir tweeter var burada. Arkada da alt kısımda ana hoparlörler var. Koltukların arkası deri. Güzel. Fena değil. Kabul edilebilir.
Eşya koyma yerleri de var. Güzel. Yani bu fena değil. Birazcık kaliteyi en azından artırabilmişler, çok da az olsa. Burada iki tane M F S çıkışı var. Klima menfezi. Altta da iki tane U S B çıkışı var. Şurada bir tane sanki evet on iki voltluk çıkışı da var. Şalteri fazla büyük değil. O yüzden üç kişi de rahat oturur bu araca. Alacak olursanız tabii. Koltuklarımız komple kumaş ama. Hani Alcantara belki ister ya da köşelerini ne bileyim hafif bir deri eklentisi olabilir de. Burada bir farklılık yok. Kol dayama yok bu donanımda. Muhtemelen ikona geliyordur ama olması lazımdı bence. Fiyat çok yüksek çünkü. Ön tarafta kol dayama var. Ön tarafı zaten göstereceğim sizlere. Arkadan bu kadardı arkadaşlar. Hadi bir öne bakalım. Ha bu arada ışıklar da burada. Sarı mı? Şundan tam emin değilim ama sarı gibi duruyor ya. Bizim aldığımız ikonda bunlar beyazdı. Daha sonradan bunlar sarı yaptılar ikonlarda da. Ya bu can sıkıcı işte ya. Hep bir ne bileyim maliyet düşürme var gibi geliyor bana ama bilmiyorum. Bir bakalım öne. Dört cam otomatik. Artık bunu söylemeye gerek yok bence. Kapıları kilitliyorsunuz oradan. Arkadaki malzemeler burada devam etmiş ama üst taraflar burada yumuşak arkadaşlar. Olması lazım artık. Aynalar elektronik ama ayna katlama bunda yok. Maalesef. Yani taç biraz daha dolu olmalıydı bence. Burada gördüğünüz bir deri direksiyon var. Derisi bu arada çok güzel. Çok pürüzsüz bir derisi var. Sol tarafta cruise kontrol, sağ tarafta da menü ayarları var. E, direksiyonu çok güzel. Direksiyonu çok beğendim. Sol taraftan bir bakalım. Far yükseklik yerleri buradan. Ve benzin kapağı ve bagaj açabileceğiniz yerler var burada. Şu bagaja bakacağım en son. Bakayım açılıyor mu? Buradan bir deneyeceğim. Buralarda güzel. İşte içeri renklendirecek kromlar falan eklenmiş. Şunlar çok hızlı kırılıyordu ama haberiniz olsun. Gördüm çünkü gruplarda gördüm. Benim aracım da kırılmıştı. Onu bir söyleyeyim dedim. Şunu artık kaldırması lazım Renault'un buradan. Bence. Şu ses açma kapatmalar bilmiyorum. Oradan kalkması lazım gibi geliyor bana. Kadran bu Clio'dakine çok benziyor. Belki de aynısı olabilir. Bayağı bir benzerliği var. iki yüz kırk civarı bir son sürat var kadranda. Dizel olduğu için zaten altı bin çeviriyor. Maksimum öyle görünüyor. Burada bir ekran var ama aracın hiç akışı yok ya. Hiç gösteremiyorum hiçbir şey. Şu Dacia'lardaki klima kontrolleri bunda da var. Sanırım aynı. Bir fark olduğunu düşünmüyorum. Aynı gibi duruyor. Dörtlü flaşörlerimiz, araç kilitlememiz. Start stop'unu kapatabiliyorsunuz, burada açabiliyorsunuz. Ekran böyle. Şu boğa kafasına benziyor değil mi? Ne bileyim, boğa boynuzu falan gibi bir şeye benziyor. Bana öyle benzetiyorum. Bir hayvana benzetiyorum şu kısmı yani. Klimanın olduğu yerleri. Alt tarafta E D C'miz var. Burada. İki tane U S B çıkışı, bir tane A U X çıkışı, bir tane de on iki voltluk bir çıkış burada var. Alt tarafta şurada bir kablosuz şarjı yok. Ama altı sünger kaplı. Şu çıkıyor zaten temizlemek için. Bu ideal. Çıkaramadım şimdi ama var yani. Vitesimiz, E D C'miz standart böyle görünüyor. El freni bu şekilde. Sanırım Joy'larda farklı bu. İkonlarda da el freni komple kalkıyor. Eko tuşu var burada. Ya bilmiyorum. E, parası çok yüksek gibi bana geldi. Ya her aracın yüksek de Biraz daha şey sunmalıydı yani bu fiyata. İki tane bardaklık, bardaklık var burada. İleri geri gelen bir kol dayama var. Yukarı aşağı gitmiyor. Sadece ileri geri gidiyor. İç kısımda da bir sünger var ama şu sünger çıkıyor mu bakayım? Ha, çıkmıyor. Yapıştırmışlar buraya, güzel. En azından o yapışık olması iyi olmuş. Fazla derin değil ama en azından orada bir yer olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ön koltukları da göstereyim sizlere şöyle bir. En azından şöyle bir. Aa, yokmuş. Ben var zannettim. Elektrokrom dikiz aynası da yok arkadaşlar. O da yok yani. Bunlar da sarı muhtemelen dediğim gibi. Mikrofonlar burada ön taraf için. Burada ışık dahi yok. Abi Megane'dan çok almışlar ya. Baya baya bir almışlar yani maalesef. Bizim Megane'ın bakayım torpidosu kaplıydı halı. Bu, bu da, onu da almışlar. O da kaplı değil artık. Geniş bir torpido ama kaplı değil, herhangi bir soğutması da yok arkadaşlar, haberiniz olsun. Üst kısımlar yumuşak. Yani malzemeler güzel ama dediğim gibi birazcık boş. Bir bagaja bakalım en son. Fiyatını da göstereyim, bitirelim. Bagaj açılmıyor. Az önce zaten göstermiştim, dışarıda açılmıyor. Hiç, arabanın hiç aküsü yok. O yüzden açılmıyor. Bir fiyatını göstereyim. Daha sonra bitirelim videomuzu. Şöyle bir. Yani taç birazcık beni üzdü. bir beş BlueDCI E D C yüz on beş beygir iki bin yirmi bir model Bursa üretimi. Üzerindeki ekipmanları görüyorsunuz arkadaşlar. L E D gündüz farları var. Cruise kontrol var. Eller serbest. Renault kart sistemi var. EasyLink yedi inç var. Apple CarPlay varmış. on altı inç alüminyum araçmış jantlar var. Aracın fiyatı üç yüz seksen dokuz bin beş yüz lira. Ön sis farı bin lira. Geri görüş kamerası bin lira. Yedek lastiği de iki bin beş yüz liraymış. Siz bu aracı bu fiyata tercih eder misiniz? Yorumlarda paylaşın. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi, emeğimize saygı için lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.